2'den itibaren bu liman içindeki bir kısım rıhtımların uzatılmasıyla ilgili bir ÇED toplantısı yapılacak ama biz şuna inanıyoruz. Mesele aslında liman içindeki rıhtımların uzatılması meselesi değil. Bunda belki çok fazla itiraz edilecek bir durum yok ama esas mesele Atatürk Parkı'nın işgal edilmesi halidir. Bu sadece limanla da ilgili değil. Aynı zamanda yine gündeme getirilmiş olan Çevre Bakanlığı tarafından parkın batı kısmına da, yani şimdi Balıkçı Barınağı diye bildiğimiz alana da yine bir AVM yapılmak istenmektedir. Marina adı altında aynen şimdiki bildiğimiz Marina'da olduğu gibi büyük bir AVM merkezi yapılmak istenmektedir. Bu da yine parkın ortasında yer alan Uğur Mumcu Meydanı'na kadar o bölümün de, yani 20 dönümden fazlalık bir bölümün de yine AVM olarak Çevre Bakanlığı tarafından planlandığını biliyoruz. Dolayısıyla aslında önümüzdeki günlerde Atatürk Parkı'nın tamamının yok edilmesi gibi bir durum söz konusudur. Demin de söylediğimiz gibi Atatürk Parkı Mersin'in hafızasıdır. Hepimizin geçmişidir, hepimizin çocukluğudur, hepimizin gençliğidir ve hepimizin yarınları olmak zorundadır. Dolayısıyla bizim kesinlikle ve kesinlikle Atatürk Parkı'nın liman tarafından da AVM tarafından da işgal edilmesine izin vermeyeceğimizi, burayı işgal etmeyi düşünenlerin bir kez daha duymasını istiyoruz. Buna kesinlikle ve kesinlikle izin vermeyeceğiz. Çünkü Atatürk Parkı'nı verirsek geçmişimizi vereceğiz. Atatürk Parkı'nı verirsek geleceğimizi de vermiş olacağız. Kesinlikle buna müsaade etmeyeceğiz. Parkı Mersin'dir. Kentimize el koymanıza izin vermeyeceğiz. Atatürk Parkı halkın malıdır ve öyle kalmaya devam edecektir arkadaşlar. Bu arada mesele hepimizin meselesidir. Mersin'in meselesidir. Birçok açıdan bu tahrifata neden olmaktadır. Bu dolguların yapılması, bahsettiğim gibi işte hemen aklıma gelmişken de söyleyeyim. Perşembe günü mesela Değirmençay Köyü'nde bir ÇED raporu için toplantı düzenlenecektir. Orada da bir taş ocağı yapılmak istenmektedir. İşte bu taş ocakları bu liman sahalarında vesaire yerlerdeki dolgu için taş ocağı yapmak istiyorlar. Oradaki taşları burada doldurmaya çalışıyorlar. Orada hayvancılık yapan yörükleri, orada tarım yapan köylüleri yok etmek istiyor. Aslında mesele çok uzuyor, farkındayım ama bu bir kültür kırımıdır da aynı zamanda. Her gün sabahtan akşama kadar çıkıp ben yerliyim, ben milliyim diye bağıranlar akşamdan sabaha kadar da yerli olan, milli olan, bizim kültürümüze dair olan ne varsa yörük kültürünü, köylü kültürünü, çiftçi kültürünü, mera kültürünü yok etmek için elinden geleni yapmaktadır. Dolayısıyla bu liman meselesi, bu Atatürk Parkı meselesi tek başına bir liman meselesi, tek başına bir park meselesi, tek başına bir şehir hafızası ya da geçmiş meselesi değil. Bir bütün hepimizin günlük yaşamının tamamını, yediğimiz ekmekten içtiğimiz suya kadar, yürüdüğümüz yoldan bindiğimiz otobüse kadar her şeyimizi baştan aşağı etkileyecek olan bir faaliyetler bütününün aslında bir parçasıdır. Dolayısıyla birbirini tetikleyecek bu kadar kötü işe, bu kadar kötücülüğe, bu kadar kötü yaşam taleplerine karşı bizim bir biçimde dur dememiz lazım.
20 ve 21 nolu rıhtımların uzatılması işlemlerini kapsamaktadır. Bu amaçla limana 2631 metrekare alan ilave edilmesi, gerekli metreküp dip taraması için 2008 tarihinde ÇED kapsamında dip taraması iki farklı alanda yapılması planlanmakta.